Bugün sizin için hazırladığımız bu derinlemesine incelemede kurumların adeta görünmez motoru olan iç kontrol sistemlerine odaklanıyoruz. Daha doğrusu bu sistemlerin etkinliğine.
Evet, gerçekten kritik bir konu.
Elimizdeki kaynaklara baktığımızda bu sistemler bir kurumun hedeflerine ulaşması, işte varlıklarını koruması, raporlamasının güvenilirliği için ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Amacımız da bu, hani biraz karmaşık görünen konunun özünü size aktarmak.
Kesinlikle.
Peki, dinleyicilerimiz için bu neden bu kadar önemli? Yani neden bir iç kontrol sistemi etkin olmalı?
Şöyle düşünelim. Etkin bir iç kontrol, bir kurumun ne kadar sağlam temeller üzerinde durduğunun, ne kadar güvenilir olduğunun bir göstergesi aslında.
Sadece kağıt üzerine değil yani, pratikte de.
Aynen öyle. Finansal tablolar ne kadar doğru, operasyonlar ne kadar verimli, yasalara uyuluyor mu? İşte tüm bunlar için bize tam bir garanti olmasa da makul bir güvence veriyor.
Hah, o makul güvence lafı önemli. Hadi onu biraz açalım. Ne demek makul güvence?
Tabii. Makul güvence burada anahtar kelime. Çünkü iç kontrol hani sihirli bir değnek değil, kusursuz bir koruma vaat etmiyor, edemez de.
Neden peki? Sınırları mı var?
Elbette. Birincisi insan faktörü var. Hata yapabiliriz, dikkatsiz olabiliriz, yanlış yargılarda bulunabiliriz. Bu çok doğal.
Doğru.
İkincisi bazen kasıtlı durumlar olabilir. Yönetim belirli kontrolleri bilerek aşabilir. Buna management override diyoruz.
Yani sistemin üstünden atlama gibi bir durum.
Evet. Ya da çalışanlar kendi aralarında anlaşıp hani sistemi aldatmaya yönelik gizli işbirlikleri yapabilirler. Collusion dediğimiz şey.
Anladım. Başka?
E tabii bir de maliyet fayda dengesi var. Her riske karşı bir kontrol koymak hem çok maliyetli hem de pratik olmayabilir. Yani amaç riskleri sıfırlamak değil, onları kurumun iştahına yani kabul edebileceği seviyeye indirmek.
Anlıyorum. Yani %100 koruma beklemek zaten gerçekçi değil. Peki bu sistemi kurarken, değerlendirirken bir standardımız var mı? Neye dayanıyoruz?
Genellikle evet, en yaygın kullanılan çerçeve COSO iç kontrol bütünleşik çerçevesi.
COSO, evet. Sıkça duyuyoruz.
Aynen, COSO'nun güzelliği iç kontrolü sadece finansal raporlamayla sınırlamıyor, operasyonel etkinlik, stratejik hedeflere ulaşma, yasalara uyum gibi daha geniş bir perspektif sunuyor ve beş temel bileşen üzerine kurulu. Bunlar birbiriyle ilişkili.
Neydi o beş bileşen?
Birincisi kontrol ortamı, yani kurumun tepesinden en altına kadar etik değerler, dürüstlük, yetkinlik gibi konular. Kurumun kültürü aslında.
Tamam.
Dış riskler neler? Bunların belirlenmesi, analiz edilmesi.
Mantıklı. 3.
Kontrol faaliyetleri, işte bu riskleri azaltmak için yapılan spesifik eylemler, politikalar, prosedürler. Birazdan daha detaylı konuşuruz bunu.
Tamamdır.
Dördüncüsü, bilgi ve iletişim. Yani ilgili kaliteli bilginin kurum içinde doğru kişilere doğru zamanda ulaşması ve dış paydaşlarla iletişim.
Ve beşincisi?
İzleme faaliyetleri. Yani tüm bu sistemin zaman içinde etkin bir şekilde çalışıp çalışmadığının sürekli veya periyodik olarak gözden geçirilmesi.
Anladım. Yani bu beş bileşen sadece var olması yetmiyor, birbiriyle uyumlu çalışması lazım, değil mi?
Kesinlikle. Entegre çalışması şart. Mesela çok iyi kontrol faaliyetleriniz olabilir ama kontrol ortamınız zayıfsa, yani etik kültür yoksa o faaliyetler pek işe yaramaz. Özellikle 2013'te güncellenen versiyonu var COSO'nun, 17 ilkeyle bu entegrasyonu daha da netleştiriyor. Teknoloji ve dolandırıcılık risklerine de daha fazla vurgu yapıyor.
Peki, o zaman kontrol faaliyetlerine biraz daha yakından bakalım. Riskleri azaltan somut adımlar dedik. Bunları nasıl sınıflandırabiliriz?
Temelde iki ana gruba ayırabiliriz. Önleyici kontroller ve tespit edici kontroller.
Farkları ne?
Önleyici kontroller adından da anlaşılacağı gibi hata ya da usulsüzlüğün daha en başta oluşmadan engellenmesini hedefler. Mesela bir harcama yapmadan önce onay alınması şartı veya işte kritik görevlerin farklı kişilere verilmesi.
Anladım. Tespit ediciler?
Onlar da eğer bir hata veya usulsüzlük olduysa bunun sonradan fark edilmesini, ortaya çıkarılmasını sağlar. Örneğin banka hesaplarının aylık olarak mutabakatının yapılması ya da iç denetimlerin yaptığı incelemeler.
İkisi bir arada olunca daha güçlü oluyor sanırım sistem.
Aynen öyle. Dengeli bir şekilde ikisini de kullanmak ideali.
Peki teknoloji bunun neresinde? Manuel kontroller mi, otomatik mi daha önemli?
Teknoloji artık iç kontrolün vazgeçilmez bir parçası. Manuel, yani insanların yaptığı kontroller tabii ki hala var ve önemli. Ama otomatik kontroller, yani sistemlerin kendi kendine yaptığı kontroller hem daha hızlı hem de genellikle daha tutarlı olabiliyor.
Mesela?
Burada iki kavram öne çıkıyor. BT genel kontrolleri, yani ITGC dediğimiz. Bu tüm bilişim altyapısını kapsıyor. Ağ güvenliği, kimin neye erişebileceği, sistemlerde yapılan değişikliklerin yönetimi gibi temel şeyler.
Altyapı yani.
Evet, bir de uygulama kontrolleri var, ITAC. Bunlar daha spesifik. Mesela bir muhasebe yazılımının içindeki kontroller, işte bir faturanın çift kaydedilmesini önleyen kontrol gibi.
Anladım. Bir de hep duyduğumuz görevler ayrılığı var. Segregation of duties. Bu Neden bu kadar temel bir prensip?
SOT, evet, belki de en bilinen kontrol prensibi. Mantığı çok basit aslında. Tek bir kişi bir işlemin tüm kritik aşamalarını tek başına yapamasın.
Neden? Ne sakıncası var?
Çünkü o zaman hem hata yapma riski artar hem de daha kötüsü kasıtlı olarak hile yapma fırsatı doğar. Şöyle düşünün, bir işlemi hem onaylayan, hem muhasebe kaydını yapan hem de ilgili ödemeyi yapan aynı kişi ise orada bir suistimal potansiyeli var demektir.
Yani yetkilendirme, kayıt, varlığa erişim, mutabakat gibi işler farklı kişilerde olmalı.
Tam olarak öyle. Bu hileyi ve ciddi hataları büyük ölçüde önler.
Ama bu her zaman mümkün mü? Özellikle küçük işletmelerde mesela. Her işi ayrı adam bulmak zor olabilir.
Çok doğru bir nokta. İşte tam da bu yüzden telafi edici kontroller dediğimiz bir kavram var. Eğer ideal görev ayrılığını sağlayamıyorsanız, ki küçük kurumlarda bu sık görülür, o zaman bu eksikliğin yarattığı riski azaltacak başka kontroller koymanız gerekir.
Mesela ne gibi?
Örneğin, diyelim ki küçük bir şirkette hem fatura kesen hem de tahsilatı yapan aynı kişi. Bu bir risk. Telafi edici kontrol olarak belki patron her gün sonunda tüm kesilen faturaları ve banka girişlerini bizzat detaylı bir şekilde inceler. Bu, görev ayrılığı eksikliğini bir nebze olsun telafi eder.
Anladım. Peki tüm bu kontrolleri tasarladık diyelim. Bunların gerçekten işe yaradığını, yani etkin olup olmadığını nasıl anlıyoruz? Ölçümü nasıl yapılıyor?
Orada da iki temel boyuta bakıyoruz. Tasarım etkinliği ve operasyonel etkinlik.
Tasarım etkinliği.
Yani bu kontrol kağıt üzerinde mantık olarak hedeflediği riski ele almak için doğru tasarlanmış mı? Bu riski önler mi veya tespit eder mi? Teorik olarak işe yarar mı? Buna bakıyoruz önce.
Tamam. Peki ya operasyonel etkinlik?
O da şu demek, tamam kontrol kağıt üzerinde iyi görünüyor ama pratikte yani günlük işleyişte gerçekten amaçlandığı gibi tutarlı bir şekilde çalışıyor mu? İnsanlar bu kontrolü uyguluyor mu? Sistem düzgün işliyor mu?
Peki bunu nasıl anlıyoruz sahada?
Çeşitli yöntemler var. İlgili kişilerle konuşuyoruz, yani sorgulama yapıyoruz. Kontrolün yapıldığına dair belgeleri, kanıtları inceliyoruz. Bazen kontrolün nasıl yapıldığını bizzat gözlemliyoruz. Hatta bazen kontrolü alıp kendimiz yeniden yapıyoruz. Yani yeniden uygulama tekniğiyle test ediyoruz.
Anlaşıldı. O zaman şöyle bir toparlayacak olursak, etkin bir iç kontrol sistemi dediğimizde, COSO gibi sağlam bir çerçeveye oturan, beş bileşeni birbiriyle konuşan, entegre çalışan, önleyici ve tespit edici kontrolleri dengeli bir şekilde barındıran, görevler ayrılığına dikkat eden ve hem tasarımının hem de işleyişinin sürekli gözden geçirildiği dinamik bir yapıdan bahsediyoruz.
Aynen öyle. Çok güzel özetlediniz. Ama tabii en başta konuştuğumuz o doğal sınırlamaları, yani insan faktörünü, maliyetleri, yönetimin müdahale potansiyelini Veya gizli anlaşma riskini asla unutmamak lazım. Sistem %100'lük bir koruma sağlamaz. Hep bir miktar risk alır. İşte makul güvencenin anlamı bu.
Bu derinlemesine inceleme, umuyorum ki dinleyicilerimize bir kurumun iç yapısının ne kadar sağlam olduğunu, ne kadar güvenilir olduğunu değerlendirirken nelere dikkat etmeleri gerektiği konusunda faydalı bir bakış açısı sunmuştur. Zorlukları olsa da bu sistemleri kurmak ve yaşatmak uzun vadeli başarı için gerçekten bir zorunluluk gibi görünüyor.
Kesinlikle. Son bir düşünce belki ekleyebilirim. İç kontrol sistemlerinin dediğimiz gibi yönetimin kasıtlı müdahalesi ve gizli anlaşmalar gibi durumlarda zorlanabildiğini biliyoruz. Peki bu bilgi sizin için acaba resmi raporların, denetim görüşlerinin biraz daha ötesine bakma ihtiyacı doğuruyor mu? Yani bir kuruma ya da bir sisteme güvenirken ne kadar sorgulayıcı olmak lazım ve bağımsız doğrulamanın gerçek önemi hakkında ne gibi yeni sorular uyandırıyor?